A yüz bir marketler bu hafta on liralık alışverişlerde hangi indirimli ürünleri sunuyor bir bakalım. Her zaman söylüyoruz, on liraya ekmekle, sütle dolduruyoruz zaten. İki güzel indirimi yakalıyoruz. Birinci indirimli ürünümüz Pear Platinum bulaşık deterjanı bin beş yüz mililitre. Evet, otuz yetmiş beş yerine on altı doksan beş. Pear biliyorsunuz daha az kullanarak daha çok bulaşık yıkamayı sağlıyor. Fiyat bence gayet uygun. Evinize, mutfağınıza birkaç ay yetecektir bu ürün. İkinci indirimlerimiz gene mutfak bulaşık ürünü Farex Trend Comfort bulaşık süngeri yirmi dokuz doksan beş yerine dokuz doksan beş. Ürün hakkında bilgim yok ama içinde dört adet diyor sanırım. Gayet uygun, indirim çok uygun. Haftanın yıldızlarını bu hafta ben güzel indirimler gördüm. Hemen bir bakalım isterseniz. Hızlıca orada bakalım. Mesela bir Şah'ın iki kilogram o mavi kutulu yoğurdu on doksan beşe beş buçuk liraya düşüyor. Neredeyse zamlar öncesindeki fiyata düşüyor. Gayet uygun bir fiyat. Sucuk geliyor dört yüz gram. Torku'nun yirmi doksan beş. E, bu arada Mendiva'nın yüz birli ıslak mendil altı doksan beşe düşüyor indirimli. Bana bu ürün biraz pahalı gibi geldi. Torku'nun dört yüz gram e, cam kavanoz fındık kreması geliyor çikolatalı. on üç doksan. Evet, bunlar da pahalanmıştı zaten. Ahir'in tost peyniri, kaşar peyniri otuz dört doksana düşüyor. Yine güzel bir indirim. dört yüz gram Ülker tereyağı sekiz yetmiş beşe düşüyor. Evet, bu ürünler de zamlandı artık. Ariel'e bakalım. Ariel'de dört kilogram yirmi dokuz doksan beş gayet uygun. Ariel kullanan, Ariel kalitesini bilenler için. Bu sayfamızda dondurma sayfası, her hafta koyuyor bunu A yüz bir. Ee, burada tuvalet kağıtları Mistral'ın on ikili on sekiz doksan. Tuvalet kağıtlarında da ciddi bir artış var. Toz şeker Torku'nun on yedi buçuk lira üç kilogram, altı liranın biraz altında, iyi bir fiyat. Bir Şah'ın sütü bir litre. Evet, yağ, tam yağlı dört yetmiş beş. Un geliyor. Yeğenler buğday unu iki kilogram yedi buçuk lira üç yetmiş beşe geliyor. beş kilogram on sekiz yetmiş beş gayet uygun bir fiyat. Özellikle şu günlerde unumuzu stok yapmakta fayda var. Bir, bir iki aylık, üç dört aylık şöyle. Çünkü bu sene buğday rekoltesi dünyada çok az.
En azından bu seneye geçelim. Xroll'un dört katlı bitter gofreti doksan beş kuruşa düşüyor. dört katlılar yapmaya başladı firmalar. Ülker'de de Eti'de de bunu görmüştük. Ve bu sayfamızda bisküvileri kontrol edebilirsiniz. Nescafe kakao onlu çeşitleri. Üçü bir arada, ikisi bir arada dokuz kırk beş. Biraz sanki bu da pahalanmış gibi duruyor. Evet, et ve tavuk sevenler bu sayfayı ziyaret edebilir. Karpuz hafta boyunca doksan dokuz kuruş. Gayet özellikle son döneminde karpuzun çok iyi bir fiyat yakaladık ama karpuzlar genelde büyük büyük oluyor. A yüz birlerde görmüştüm. Kavun iki yetmiş beşe düşüyor. dört yüz gram mantar beş doksan beş. Ceviz yeniden otuz liranın altında yirmi dokuz doksan beş, otuz iki buçuk liraya gitti. İthal muzun ucuz olduğu bir yer A yüz bir on üç doksan beş. Elma beş doksan beş. Üzüm altı doksan beş. Evet. on liralık alışverişte son sayfaya koymuşlar. Son defa bakalım. Fairy Platinum bulaşık deterjanı bin beş yüz mililitre on altı doksan beş. Evet, bulaşık süngeri dört lira dokuz doksan beş. Bu hafta A yüz birlerde.